Yalnız yaşamanın en yaygın algılarından biri, özellikle yaşlandıkça huzurlu ve canlandırıcı bir deneyim olduğudur. Bu durumda istediğiniz her şeyi, istediğiniz zaman kimse tarafından rahatsız edilmeden veya zorlanmadan yapmakta özgürsünüzdür. Bu bir noktaya kadar doğru olsa da, hikayenin çok sık tartışılmayan başka bir tarafı daha var. Bunlar, kendiniz deneyimleyene kadar hissedemeyeceğiniz şeylerdir. Çok sayıda çevrimiçi topluluk ve tartışma forumundan bilgi topladım ve çoğu insanın söylemek zorunda olduklarını bildirmek istiyorum. Bu sadece benim kişisel deneyimim değil, geçmişte bu yoldan geçmiş insanların deneyimleri ve hepsi de kötü değil. Özetle, bu doğru. Yaşlı bir insan olarak yalnız yaşamaktan en iyi şekilde nasıl yararlanabilirsiniz? Yalnız yaşamanın konuşulmayan yönlerinden ve bundan en iyi şekilde nasıl yararlanabileceğinizden bahsedelim. Her şeyden önce, acil bir durumda kendi yedeğiniz olmak sizin sorumluluğunuzdur. Kendi güvenlik ağınız olduğunuzu bilmek, yaşlılıkta yalnız yaşamanın en önemli sürprizlerinden biri olarak kabul edilir. Bir şeylerin ters gitmesi durumunda bunu fark edecek kimse yoktur. Kendilerini düzenli olarak kontrol edecek birileri olmadığı için, düşüp saatlerce hatta günlerce fark edilmeyen insanların hikayelerini okudum. Reddit'teki bir kullanıcı, her ihtimale karşı telefonunu gittiği her yerde, hatta duşta bile yanında taşımaya başladığını anlattı. Bu biraz sert gelse de güvenliğinizi önceden düşünmeniz şarttır. Özellikle uzak bir yerde yaşıyorsanız veya hazırda komşularınız yoksa, bir akıllı saat veya tıbbi uyarı cihazı takmayı düşünebilirsiniz. Bu önlemi almak size huzur verecek ve yalnız yaşamaya güvenle devam etmenizi sağlayacak adımlardan biridir. Örnek olarak, bir internet forumunda evinin dışına acil durum anahtarları olan bir güvenlik kutusu yerleştirdiğini söyleyen bir kadının yaptığı açıklamayı hatırlıyorum. Bu şekilde güvendiği arkadaşları veya aile üyeleri bir şey olması durumunda camı kırmadan içeri girebiliyordu. İkinci olarak, en içe dönük insanlar için bile yalnızlık büyük bir zorluk kaynağı olabilir. Çoğu içe dönük insan, yalnız yaşamanın bir rüyanın gerçekleşmesi olduğuna inanma eğilimindedir ve çoğu için bu doğrudur. Bununla birlikte en yalnız insanlar bile özellikle yaşlandıkça yalnızlık dönemlerine yatkındır. Birçok kişi forumlarda sosyal ağlarının yıllar içinde nasıl azaldığından bahsediyor. Arkadaşların taşınması, emekli olması ya da ölmesi nedeniyle yeni insanlarla sohbet başlatmak daha zor olabiliyor. Bir foruma katılan yaşlı bir adam, bazen kimseyle konuşmadan günler geçirdiğini anlattı. Bağımsızlığına değer verse de, hava durumu veya akşam yemeğinde ne yiyeceği gibi Önemsiz konuları tartışabileceği bir kız arkadaşı veya ev arkadaşı gibi yakın biriyle gerçekleşen gündelik alışverişleri özlüyordu. Bazı bireyler içinse çare bir evcil hayvan edinmekti. Evcil hayvanlar arkadaşlık, rutin duygusu ve görev duygusu sağlar. Bir tartışma sitesinde bir kadının "Kedim konuşmuyor ama eve geldiğimde her zaman yanımda oluyor" şeklindeki ifadesi bu durumda büyük bir fark yaratıyor. üç. Evin bakımını üstlenmek göz korkutucu bir sorumluluk olabilir. Evin bakımı, yaşlandıkça daha da zorlaşan şeylerden biridir. Ancak hakkında nadiren konuşulan bir konudur. Yaşlandıkça enerji seviyelerimiz değişir. Olukları temizlemek, çimleri biçmek ve hatta sadece süpürmek gibi ev işleri gerçekte olduğundan daha yorucu görünebilir. Fiziksel kapasiteleri ya da motivasyonları olmadığı için bazı ev işlerini yapmayı ihmal eden yaşlılarla ilgili birkaç tanıklık okudum. Bir kadın, tamamlanması gereken ev projelerinin bir listesini tuttuğunu, ancak bunların çoğunu ertelediğini anlattı. Evini önemsemediği için değil, şartlar gereği her şeyi kendi başına halledemeyeceği için. Kendinizi bu durumda bulursanız yardım istemekten çekinmeyin. Ağır işleri sizin yerinize yapması için birini tutabilir ya da akraba ve arkadaşlarınızdan size yardım etmelerini isteyebilirsiniz. Bütçeniz el veriyorsa faaliyetlerinizi azaltmayı da düşünmelisiniz. Daha küçük bir eviniz varsa sizin için önemli olan şeylerin tadını çıkarmak için daha fazla zamanınız olacaktır. Çünkü daha az bakım gerektirecek ve daha az eşya olacaktır. Dördüncü nokta, günlük rutininizin bir alışkanlık haline geleceğidir ve bu sorun değildir. Günlük rutinin önemi birçok kişisel tanıklıkta dile getirilmiş ve öne çıkan bir konudur. Görevlerinizi paylaşacağınız ya da doğaçlama planlar yapacağınız bir eşiniz ya da oda arkadaşınız olmadığında, rutininiz hayatınızdaki istikrarın kaynağı haline gelir. İster sabahları verandada kahve içmek, ister öğleden sonra yürüyüşe çıkmak ya da akşamları televizyonda en sevdiğiniz programı izlemek olsun, bu rutinler kendinizi daha sağlam hissetmenize yardımcı olur. yetmişli yaşlarındaki bir kadın her sabah kahvaltı hazırlarken aynı şarkıyı dinleyerek güne başladığını söyledi. Bunu normalde sessiz olan evine canlılık duygusu aşılamak için yapıyor. Bir başka kişi ise bahçesini sulayabilmek için akşamı nasıl iple çektiğini anlattı. Ona göre bu sadece bitkilerle ilgili değil, aynı zamanda gününe verdiği amaç ve organizasyon duygusuyla da ilgiliydi. Bunun belli bir cazibesi var. Kimsenin sizi katı bir programa sahip olmanın kötü olduğuna ikna etmesine izin vermediğinizden emin olun. Bu sıradan ve olağan olaylar hayata tek başına eşsiz ve özel bir nitelik kazandırır. Zaman içinde geliştirdiğiniz bu ritüeller sayesinde hayatınız sizin kontrolünüz altındadır. Beşinci olarak, tek bir kişi için yemek hazırlamak zorlayıcı ama sonuçta ödüllendirici olabilir. Yalnız yaşayan yaşlı bir kişi olduğunuzda, beklenmedik şekilde zorlayıcı görünebilecek şeylerden biri de kendiniz için yemek hazırlamaktır.
Büyük öğünler pişirmek zorunlu değildir ve bazen tek başına tam bir öğün hazırlamak çok fazla çaba gerektiriyor gibi görünebilir. Kolaylık nedeniyle dondurulmuş ya da paket yemeklere bel bağlamak zorunda kalan insanların sayısız tanıklığını duydum. Öte yandan bir tartışma başlığında bir kadının önerdiği gibi kendi kendine yemek pişirmenin zevkine varmak kişinin bakış açısını tamamen değiştirebilir. Sonunda harcadığınız çaba, kendinize gösterdiğiniz özenden daha az önemli hale gelecektir. Hafta sonları büyük miktarlarda yemek pişirmeyi deneyin veya birkaç gün boyunca tüketebileceğiniz yemekler hazırlayın. Yeni tarifler deneme süreci, bunu işten çok bir eğlence olarak gören bazı insanlar için bir zevk kaynağı olmuştur. Kendiniz için yemek hazırlamanın küçük bir öz bakım eylemi haline gelebileceğini, size çabaya değer olduğunu hatırlatan şeylerden biri olabileceğini görebilirsiniz. Dahası, uzun vadede daha ucuz ve daha sağlıklı bir alternatif olarak değerlendirilebilir. Sakinlik hem bir nimet hem de bir lanet olabilir, bu da bizi altıncı noktaya getiriyor. Özellikle yoğun bir eve ya da tam zamanlı bir işe alışkın olan insanlar, sessizliğin kendilerini yalnız yaşamaya başladıkları zamanki kadar sert vurmasını beklemezler. Bu durum özellikle daha önce başka insanlarla birlikte yaşamış kişiler için geçerlidir. Evin özellikle geceleri çok sessiz olması mümkündür. Bazı insanlar bu sessizliği bir mutluluk kaynağı olarak görürken diğerleri rahatsız edici bulur. Yaşlı bir kadın havayı biraz gürültüyle doldurmak için ev işlerini yaparken arka planda radyoyu açık bırakmaya başladığını anlattı. Bir başka erkek ise gün boyunca birilerinin kendisiyle sohbet ettiği izlenimini edinmek için podcast dinlediğini belirtti. Müzik, sesli kitaplar veya televizyon kullanmak gibi durgunluğu kırmanın diğer yollarını keşfetmek önemli bir fark yaratabilir. Öte yandan kendinizi sessizlik içinde bulmak harika bir hediye olabilir, özellikle de tüm hayatınızı diğer insanlarla çevrili olarak geçirdiyseniz, burası düşünmek, yansıtmak ve yenilenmek için bir yerdir. Yedinci sırada egzersiz yapmak için bilinçli bir çaba göstermelisiniz. Yalnız yaşayan insanlar, özellikle de yaşlandıkça kalkıp yürümek için daha az nedenleri olduğunu fark edebilirler. Sizi yürüyüşe çıkmaya veya birlikte yaptığınız aktivitelere katılmaya teşvik edecek bir eşiniz veya ev arkadaşınız yoksa hareketsiz bir yaşam tarzına düşmek kolaydır. Çeşitli çevrimiçi forumlarda çok sayıda insan bir süre yalnız yaşadıktan sonra fiziksel sağlıklarında bir düşüş olduğunu fark ettiklerini itiraf etmiştir.
Bir adam hikayesinde günlük yürüyüşleri nasıl yavaş yavaş bıraktığını ve kendisini giderek daha sık otururken bulduğunu anlattı. Kendinizi motive eden tek kişi siz olduğunuzda, fiziksel olarak aktif bir yaşam tarzını sürdürmek daha fazla niyet gerektiriyor. Vücudum sertleşmeye başlayana kadar ne kadar az aktif olduğumu fark etmemiştim. Az da olsa günlük rutininize bir tür fiziksel aktivite eklemek, sağlığınızı iyi durumda tutmak için harika bir yoldur. Günlük bir adım hedefi belirlemek, sabahları biraz esneme hareketi yapmak ya da sadece yaşlılar için tasarlanmış bir fitness dersine kaydolmak gibi önemsiz görünen bu eylemler, genel sağlığınız ve refahınız üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Okuduklarıma göre bir kadın sırf bu nedenle bir köpek almaya karar vermiş. Köpeğin yürüme ihtiyacı sayesinde o da aktif hale geliyor. Egzersiz yapmak için spor salonuna gitmeye gerek yok. Bahçe işleriyle uğraşmak, oturma odasında dans etmek ya da asansör yerine merdivenleri tercih etmek kadar basit bir şey olabilir. Vücudunuzu hareket ettirerek sadece fiziksel faydalar elde etmekle kalmayacak. Aynı zamanda ruh halinizde bir iyileşme ve zihninizde bir berraklaşma da yaşayacaksınız. sekiz numara. Zaman algınız tahmin etmediğiniz şekilde değişebilir. Yalnız yaşamanın zamanla ilişkinizi nasıl değiştirebileceği, insanlar tarafından nadiren tartışılan bir başka konudur. Evde başka birinin ritmi yoksa günün, haftanın ve hatta ayın nasıl geçtiğini anlamayabilirsiniz. Birçok kişi zamanın aşırı uzun sürdüğü ya da fark edilmeden kaybolduğu görüşünü dile getirmiştir. Emekli olduktan ve kocasının ölümünden sonra bir adam bir forumda gününden ve hatta saatinden emin olmadığı günlerden muzdarip olduğunu anlattı. Ayrıca eşini de kaybettiğini söyledi. Bunun nedeni eşinizin çalışma programı ya da çocuklarınızın faaliyetleri gibi dışsal ipuçlarını artık gününüzün düzenine dahil edememenizdir. Kendi ritminizi oluşturma imkanına sahipsiniz ki bu harika bir haber. Esnek bir program tutma olasılığı bazı bireyler için avantajlıdır. Örneğin, pazartesi günleri alışverişe gitmek, perşembe günleri evi temizlemek gibi belirli sorumlulukları yerine getirmek için belirli günleri seçebilirsiniz. Diğerleri ise haftada bir kez derse gitmek, öğleden sonra bahçe işleriyle uğraşmak veya pazar günleri özel yemekler hazırlamak gibi kendilerini sabırsızlandıran faaliyetlere günün veya haftanın belirli saatlerinde katılmayı faydalı bulmaktadır. Zamanı takip etmek çok önemlidir. Ancak zamanın akışını takdir etmek için kendinize izin vermelisiniz. Günlerinizi sizin için en uygun olana göre düzenleyebilmek, yalnız yaşamanın getirdiği bir hediyedir. Nono, dağınıklığı giderme süreci hem daha kolay hem de daha zorlu hale gelir. Dağınıklık giderme süreci, sürekli yalnız yaşadığınızda yeni bir anlam kazanır.
Sürecin daha sorunsuz işlemesini sağlayabilirsiniz çünkü hangi eşyaların saklanacağı ve hangilerinin atılacağı konusunda tartışan kimse yoktur. Öte yandan evinizdeki her şey hayatınızın bir aynası haline gelebilir. Her fotoğrafta, kitapta ve mobilya parçasında anılar vardır. Bu nesnelerden kurtulmak deneyimi daha kişisel hale getirebilir. Birkaç yıldır yalnız yaşayan yaşlı bir kadının yorumunu okuduğumu hatırlıyorum. Kadın, ihtiyacı olmadığının farkında olmasına rağmen kendisi için manevi önemleri nedeniyle nesneleri saklama eğiliminde olduğunu açıklıyordu. Sadece ben varım, o halde bunları saklamak kime zarar verir demesine rağmen. Kendimi şu soruyu sorarken buluyorum. Tüm bunları gerçekten bir başkasına bırakmak istiyor muyum? Çevrimiçi topluluklardaki pek çok kişi yalnız yaşarken dağınıklığı gidermenin duygusal zorluğunu vurguluyor. Nesneler daha derin bir anlam kazanıyor ve onlardan ayrılma eylemi keder duygularını uyandırabilir. Öte yandan bir özgürleşme hissine de yol açabilir. Süreci dikkatle takip etmek, her seferinde bir oda veya kategoriye odaklanmak ve çok erken bir karar vermek için kendinize çok fazla baskı yapmamak, bazı kişiler tarafından önerilen yönergelerdir. Onuncu nokta, kim olduğunuzu yeniden hayal etme fırsatına sahip olmanızdır. Şimdi her şeyin olumlu tarafını temsil eden kısma geliyoruz. Yalnız yaşamak, özellikle de yaşlandığınızda kimliğinizi dönüştürmek için ideal bir zaman olabilir. Başkalarının fikirleri veya toplumun beklentileri hakkında endişelenmenize gerek yoktur. İster yeni bir hobiye başlamak, ister farklı bir yere taşınmak ya da her zaman yapmak istediğiniz bir şeyi denemek olsun. Her zaman yapmayı hayal ettiğiniz bir şeyi denemenin tam zamanıdır. Bir forum kullanıcısının yazısına göre, uzun yıllar süren evlilik ve çocuk yetiştirme döneminden sonra aniden kişisel hobilerinin ihmal edildiğini fark etmişler. Ancak kendilerine ait bir eve taşındıktan sonra resim kursları almaya başlamışlar ve hatta başka ülkelere gezilere gitmişler. Başka bir kişi ise yazma tutkusunu yeniden canlandırdığını ve bir blog açtığını bildirdi. Kim olduğunuzu keşfetme kapasiteniz sınırsızdır ve bunu yapma özgürlüğüne sahipsiniz. Bunun zor olacağı zamanlar olacaktır ve zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Ancak bu, hayatınızı istediğiniz şekilde tanımlama şansınızdır. on birinci nokta. Esnekliği ve adaptasyonu benimseme becerisine sahip olmanızdır. Yaşlandıkça yalnız yaşamak zorunda kalırsanız daha becerikli olmanız gerekecektir. Kendinizi karşılaşmayı beklemediğiniz durumlara cevap bulurken bulabilirsiniz. Örneğin bir kadın, eski arabasının hiçbir uyarı olmadan nasıl aniden bozulduğunu ve yardım isteyecek kimsesi olmadığı için kendi sorumluluğunda tamir etmenin bir yolunu bulmak zorunda kaldığını anlattı. Önemli sayıda yaşlı insan kendilerini buna benzer durumlarda bulmaktadır.
Tamirat, teknolojik zorluklar veya ev eşyalarıyla ilgili öngörülemeyen komplikasyonlarla kendi başlarına uğraşmak zorunda kalmaktadırlar. Bu durum ilk başta korkutucu görünebilir, ancak aynı zamanda etkili olma potansiyeline de sahiptir. İster sızdıran bir musluğun nasıl değiştirileceğini öğrenmek, ister bir bilgisayarın sorunlarını gidermek veya kendi evrak işlerinizi yönetmek olsun, bu yeni beceriler edinmek için bir fırsattır. Ayrıca bir şeyi nasıl yapacağınızdan emin değilseniz, İnternet arayabileceğiniz ve rehberlik alabileceğiniz eğitimler ve gruplarla doludur. Tamamen kendinize güvenebildiğinizde, özellikle de yalnız yaşıyorsanız, özgüveninizde önemli bir artış yaşayabilirsiniz. Finansal hazırlık daha da önemli hale gelir ve bu da bizi on ikinci noktaya getirir. Yaşlandığınızda ve yalnız yaşadığınızda mali durumunuzu ciddiye almanız gerekir. Ev giderlerine katkıda bulunacak ya da bütçeleme konusunda size yardımcı olacak. Bir eşinizin olmaması durumunda net bir mali planınızın olması çok önemlidir. Yaşlı insanların önemli bir kısmı, özellikle sağlık masrafları konusunda olmak üzere, harcamalarının zaman içindeki gelişimi konusunda hazırlıksız olduklarını belirtmiştir. Bir kişi emekli olduktan sonra neleri karşılayabileceği ve gelecekteki olası ihtiyaçlarına nasıl hazırlanacağı konusunda daha dikkatli seçimler yapmak zorunda kaldığını belirtmiştir. Ayrıca harcama alışkanlıklarını da değiştirmek zorunda kaldığını açıklamıştır. Uzun vadeli maliyetleri ve ortaya çıkabilecek potansiyel tıbbi ihtiyaçları hesaba katmak son derece önemlidir. Doğru yolda olduğunuzdan emin olmak için bir finansal planlamacıya danışmalısınız. Buna ek olarak, öngörülemeyen masrafları karşılamak için bir acil durum fonu oluşturmayı düşünmelisiniz. Bir bayan bir forumda finansal istikrarını korurken kendisine biraz daha fazla keyif sağlamak için hem günlük harcamalar hem de seyahat gibi ara sıra yapılan harcamalar için bütçe yapmaya başladığını söyledi. on üçüncü nokta. Teknolojinin kısa sürede hem en iyi arkadaşınız hem de en kötü zorluğunuz haline geleceğidir. Teknolojiyi kullanmak bir yandan kendi başınıza yaşamınızı kolaylaştırabilir. Ek bir kolaylık düzeyi için çevrimiçi alışveriş siparişi verebilir, görüntülü konuşmalar yoluyla ailenizle iletişiminizi sürdürebilir ve hatta akıllı ev aletleri kurabilirsiniz. Öte yandan, en son teknolojik gelişmelere ayak uydurmak bazı yaşlılar için çok fazla olabilir. Bir kişi, akıllı telefonundaki en son güncellemeleri anlamakta zorluk çektiğini ve bunun da ailesi ve arkadaşlarıyla iletişim halinde kalmasını engellediğini bildirdi. Bir başka kadın ise internet bankacılığını kullanmakta ve faturalarını elektronik olarak ödemekte zorlandığını bildirmiştir. Teknoloji korkutucu olsa da yaşlı insanların elektronik cihazlarda daha yetkin olmalarına yardımcı olabilecek birçok araç ve seminer vardır. İster sevdiklerinizle iletişimde kalmak için görüntülü arama yapmayı öğrenmek ister, gerekli görevleri tamamlamak için akıllı telefon kullanmak olsun, sizin için en uygun olanın avantajlarından yararlanın. Teknoloji bir araçtır ve uygun şekilde kullanıldığında çok yüksek düzeyde kolaylık ve güvenlik sunma potansiyeline sahiptir. on dördüncü nokta, en küçük durumlarda bile yeni mutluluk kaynakları keşfedebileceğinizdir. İnsanların yalnız yaşadıklarında gözlemledikleri en şaşırtıcı şeylerden biri, hayatın sunduğu en önemsiz anlardan nasıl keyif almayı öğrendikleridir. Başkalarının ihtiyaçlarıyla meşgul olmadığınızda, size mutluluk veren önemsiz şeylerin daha fazla farkına varırsınız. Bu, güzel bir gün doğumu manzarası, taze demlenmiş kahvenin aroması ya da birkaç haftadır okuduğunuz bir kitabı bitirdiğinizde hissettiğiniz başarı duygusu olabilir. Bir forumdaki tartışmaya katılan yaşlı kadınlardan biri, günün en sevdiği zamanının, rahatsız edilmeden kitap okuyabildiği ve kahvesini içebildiği sessiz sabah ritüeli olduğunu söyledi. Bir başka kişi ise yalnız yaşamaya başladıktan sonra pencereden kuşları izlemenin kendisine huzur ve tatmin hissi veren basit bir hobi olduğunu fark ettiğini belirtmiştir. Yalnız yaşadığınızda zamanla günlük keyfinizin ayrılmaz bir parçası haline gelecek olan bu kısacık anları takdir etmek için genellikle daha fazla alana sahip olursunuz. Öz farkındalığınız artacak ve bu da bizi on beşinci noktaya getirecektir. İlerleyen yaşlarınızda yalnız yaşamanın önemli bir kişisel gelişime yol açabileceğini söyleyerek bitiriyorum. Günlük karşılaşmaların kakofonisi veya hayatınızın görevleri dikkatinizi dağıtmadığında düşünmek, deneyimlerinizi özümsemek ve kim olduğunuzu gerçekten anlamak için daha fazla zamanınız olacaktır. Bir kişi uzun zamandır meditasyona duyduğu ilgiyi nihayet sürdürme fırsatı bulduğunu ve bu deneyimin kendisine ve hayatına bakış açısını değiştirdiğini yazdı. Yaşlı bir vatandaş, düşüncelerini ve duygularını işlemenin bir yolu olarak günlük tutmaya başladığını ve bunun sonunda gerçekliğe daha fazla bağlı hissetmesine yardımcı olduğunu anlattı. İç gözlem için verilen bu ara, muazzam faydalar üretme potansiyeline sahiptir. Tutkuları yeniden canlandırma, geçmiş olayları işleme ve gelecek için yeni hedefler formüle etme becerisi mümkündür. İç gözlem fırsatı, kendinizi daha fazla kabullenmenize ve kim olduğunuzu ve hayattan ne istediğinizi daha iyi anlamanıza yol açabilir. Yaşlılıkta yalnız yaşamak bir takım zorluklar içerebilir. Ancak aynı zamanda bağımsızlık, kendi kendine yeterlilik ve kişisel gelişim için bir fırsattır. Önceden hazırlık yapar, aktif bir yaşam tarzı sürdürür, teknolojiyi kucaklar ve en küçük anlara bile değer verirseniz, bu dönemi en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Size en uygun dengeyi keşfetmek Ve ilerleyen yaşlarınızda bile hayatınızın gidişatına yön verme fırsatına sahip olduğunuzu aklınızdan çıkarmamak çok önemlidir.